Herkese selamlar. Öncelikle bir bölü seksen yedi ölçek model almayı düşünen arkadaşlar için benim de yeni edindiğim bazı Herpa modellerini sizlere göstermek istedim. Ben bir bölü seksen yedi ölçeği daha yeni almaya başladım fakat gerçekten inanılmaz güzel detaylara sahip. Özellikle eski seri Herpa'lar o teknolojide muazzam işçiliğe imza atmışlar. Mesela şu an elimde gördüğünüz akrilik kutulu bir Herpa, bu eski serilerden. Bir Mercedes'in modeli gayet güzel, çok kibar bir e, dekal var üzerinde ön kaputta. Ve şöyle size detayları göstereyim. Jant detayları, ön panjur, farlar, arka stoplar. Yani bu ölçek için inanılmaz güzel detaylar. Yani çoğu bir altmış dört üretici bu kadar detay giriyor mu bilmiyorum. Ben bir altmış dört ölçek araçlara da e, başlamıştım model almaya. Fakat bir seksen yedinin gerçekten ilginç bir çekiciliği var. Bu Mercedes'lerden bir tanesi. Hemen şöyle yine eskilerden şuna bakar mısınız? beş yüz altmış seç. Bakın şöyle arkasında da şimdi odaklarsak doğru şekilde. Mercedes beş yüz altmış seç. Bunun içinden aynası da çıkıyor aynı zamanda. Mesela modeli şöyle çıkarıp göstereyim. Şu an model bu. Bakın boyanın temizliğine bakın. Ön panjur ve far detaylarına bakın. bir bölü seksen yedi için gerçekten inanılmaz güzel bir araç. Fotoğraf çekimi de çok keyifli. Bu modellerle fotoğraf çekmek de çok keyifli. Şöyle kutunun üzerinde ufak bir e, yarattığı ufak bir deformasyon var ama yaşına göre gayet başarılı. Şöyle de aynaları çıkıyor içinde takabilmeniz için. Bu beş yüz altmış seç dediğimiz Herpa'nın güzel modellerinden bir tanesi. Özellikle kutunun renginden zaten modelin ne kadar eski olduğunu anlayabilirsiniz. Akrilik üzerindeki plastik e, koruyucu e, e, kılıfı artık böyle hafif sararmış, yani daha böyle vintage gözüküyor. Sonra şu yine çok güzel. Mesela bu büyük S-Class dediğimiz, hatta şurada altında yazıyor olması lazım. Mercedes S-Class. Şöyle Daimler lisansı yazıyor. Bu da çok güzel. Mesela bu biraz da iri bir araç. bir bölü seksen yedi ama dev bir bir bölü seksen yedi diyebiliriz buna. Bu da büyük bir araç. Mesela bunu da bir açıp bakarsak, bunun paketi de birazcık daha normal Herpa'nın paketinden bir miktar daha büyük. Bunda ayna yok. Zaten ayna üzerinde standart olarak bağlı olarak geldi. Yani monteli bir şekilde var zaten. Bu, bu da bir seksen yedi.
Ön yıldız detayına kadar bakın şöyle odaklarsa. Ön yıldız detayına kadar, aynalarına kadar gayet başarılı bir şekilde yapılmış. Yani gerçekten muhteşem modellerden bir tanesi. Almayı düşünenler için. Sonra devam edelim. Baktıklarımızı yerine geri koyalım. Jant detayları falan gerçekten çok başarılı. Yani şu an e, modeli ben hem kamerayla çekerken bir yandan da e, izlediğim için gerçekten güzel. Mesela dekalli bir versiyonu. Bu nispeten daha son dönem e, ürünlerden. Mesela şu anda bunun e, üzerindeki boya detayları böyle metalik gibi duruyor gerçekten. Çok başarılı. Bu yarış versiyonu olanlar. Mesela dokuz numaralı kapı numarasına sahip olan versiyonu. Pardon, altı numaraymış. Özür dilerim. Bu mesela çok başarılı Mercedes Herpa'lardan bir tanesi. Yarış versiyonlarından bir tanesi. Bunda yine detay seviyesi çok yüksek. Boya kalitesi, jant detaylarına bakarsanız muhteşem gözüküyor. Ee, bunun e, bir de şöyle bir versiyonu var. Bu da çok güzel. Bunu da çok sevdim ben e, alırken. Bakın bunu da mesela D-Bells Alt yazan versiyonu. Mesela bu da yine renkleri falan çok güzel. Zung Fu diye bir e, serisi vardı bunun. Yanlış hatırlamıyorsam Mini G T çıkarıyordu. Ona çok benziyor. Renkler neredeyse onun aynısı gibi. E, bu, bu onun bir bölü seksen yedi versiyonu. Ama yani neredeyse bir altmış dörde kafa tutacak kadar detay girmiş adamlar. Bu arada dekal kaliteleri de çok yüksek. Yani dekallerin baskı kaliteleri de çok yüksek. Zaten görüyorsunuz videoda. Şu an e, bunlar Herpa'nın e, Mercedes serisi. E, birkaç modelim daha olacak. Onları da bir sonraki videoda size gösteririm. Ama bonus olarak mesela bir B M W göstereyim. Bu da çok güzel. Mercedes gittik ama B M W'ler için ayrı bir video çekeceğim. Bu da mesela B M W versiyonu. Bu en çok sevdiğim model benim. Yani Herpa'nın bir seksen yedisinde hem renk dekal olarak hem detay olarak, ya bir de B M W seven birisi olarak diyeyim. En sevdiğim, e, dekallere sahip B M W. Tabii bunun bir de, e, yarış versiyonu olmayan düz, e, tek renk versiyonları var. Onlar da çok güzel, çok başarılı. Şu arkada bulanık olarak gördüğünüz şu anda, e, şu ve şu mesela Brekina'nın iki tane B M W'si ama onları başka bir videoda göstereceğim. Şöyle yapalım tekrar ve şöyle bir toplu olarak görün isterseniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.